Alfa bizim için çok önemli bir ürün oldu. Bu niye böyle diyorum? Çünkü 35 yıllık birikimimizin, know-how'ımızın, tecrübemizin, müşteri tecrübelerimizin ve teknolojimizin doruk noktası olarak adlandıracağım bir araç oldu.
PARS Alpha aracı son kullanıcının özel isterlerine göre tasarlanmış ve üretilmiş bir araç. Aslında günümüz dünyası biraz daha geleneksel tasarımlardan uzaklaşıp daha yenilikçi çözümlere olanak sağlamamızı istiyor. Bu ihtiyacı fark ederek ortaya çıkardığımız inovatif bir tasarım oldu PARS Alpha aracı.
Bunu söylerken tabii aracın çok güzel ve yakışıklı olmasından bahsetmiyorum. Teknik anlamda ve teknolojik anlamda da bir takım inovatif yaklaşımlarla aracı üstün kıldığımızı ifade etmek isterim. Bu anlamda dünyada baktığımız zaman bu tonajdaki araçlar içinde dış boyutlarının hemen hemen en küçük olduğu araç olduğunu söyleyebilirim. Buna karşılık iç hacminde de önemli bir genişleme elde ettik. Yine bu tonajdaki araçlarda ve kullanılan silah sistemleri veya görev ekipmanları göz önünde tutulduğunda iç hacmin çok fazla önem taşıdığı ortaya çıkıyor.
Daha yüksek beka, daha yüksek balistik koruma, daha yüksek mayın koruması son kullanıcıya bunları sunarken aynı zamanda daha yüksek ateş gücünü de kullanıcının takdimine sunuyoruz bu araçta ve modüler yapısı gereğince farklı değişen teknolojik sistemlere ve görev ekipmanları entegrasyonuna da olanak sağlayan bir araç oldu.
Ön arkta yükselttiğimiz seviye gerçekten gurur verici bir seviye oldu. Hani Türk savunma sanayi adına diyeceğim. Yine mayın korumasında aracın yükseklik ayarları sayesinde istenilenlerin ötesinde bir mayın koruması sağlayabiliyoruz. Yine özel kuvvetler aracımızda 6-6 aracında edindiğimiz tecrübelerle EYP'lere karşı da önemli ölçüde koruma sağladığımız bir araç oldu. Bütün bunların ötesinde de yine klasik Pars'la gelen dönüş yarıçapının düşüklüğü, ön tarafta hem şoför hem komutanın yan yana oturup 200 dereceye yakın bir görüş açısıyla beraberce bir durumsal farkındalığa sahip olmaları gibi Pars ailesinden gelen avantajları da barındırdık.
World Defense Show'da lansmanını gerçekleştirdik. Bu araç aslında Yeni Nesil Araçlar Projesi kapsamında 2020 yılında başlayan testlerle birlikte son kullanıcı nezdinde de kabiliyetlerini doğrulamış bir araç olarak söyleyebiliriz. 5000 kilometrelik dayanıklılık testini tamamlamış bir araç. Bu yüzden hani son kullanıcının aslında sahada doğrulanmış bir araç olduğunu söylemek yanlış olmaz bu araç için. PARS Alpha aracının zaten World Defense Show'da büyük bir ses getirdi ve kullanıcının beğenisini kazandı demek yanlış olmaz. Özellikle Suudi Arabistan daha önceden tamamlanan testleri bu araç özelinde tekrar etmek istediğini özellikle iletti. Türk tarafında, Türk savunma sanayinde ise Yeni Nesil Araçlar Projesi'nde teklif ettiğimiz alternatiflerden biri bu aracımız. Onunla ilgili de kararları bekliyoruz. Savunma Sanayi İcra Komitesi kararlarını bekliyoruz.